Merhaba gençler. Birinci videomdan sonra baktım bazı öğrencilerimiz gerçekten bu yöntemleri uygulayarak yirmi bin puan üzerine çıkmışlar. Ben size birkaç yöntem daha göstermek istiyorum. İnşallah diğer öğrencilerimiz de buralardan puan kazanırlar. Şimdi kütüphane bölümündeyiz. Biz diğer yöntemleri, ilk videodaki yöntemleri bitirdikten sonra bize şimdi videolar lazım. Kısa kısa videolar olsun ki bol miktarda puan kazanalım. Kısa sürede bol miktarda puan kazanalım. Kütüphane bölümünde birkaç yerde ben gördüm. Çok fazla araştırma imkanım olmadı. Sizler de her konu başlığının altını araştırırsanız daha çok bulacağınızdan eminim. Ben size birkaç tanesinin yerini göstermek istiyorum. Kütüphane kısmına geldik. Burada müzik bölümünü seçtim. Ve şurada piyano eğitimini seçiyorum. Burada videolarımız var. Genelde bir dakika civarı. Bunlardan bir tanesini seçelim. En burada Güzel Arı diye bir tane videomuz var. Seçtim. Ve sesini kıstım. Ne kadarmış? kırk dokuz saniye. Görelim. kırk dokuz saniye sonra kaç puan alıyoruz? Onu bir görelim. Bakın dikkat edin. Buradaki şu org şeklinde, yani org resmi olan videolarınızı seçerseniz onlar kısa. Diğerleri bağlama eğitimi falan filan, onlar çok uzun videolar. Tamamlandı. Gördüğünüz gibi beş puanımızı şu anda aldık. Yani buradaki her videodan beşer puanınızı alabilirsiniz. Özellikle tekrardan belirtiyorum. Org yani piyano eğitimi. Şu gördüğünüz piyanoda. Geliyorum. Tekrar kütüphaneye geliyoruz. Yine kültür ve sanat başlığının altında görsel sanatlar başlığını seçiyorum. Burada müzeleri tanıtan ve çok kısa, çok kısa videolarımız var. Bir tanesini seçiyorum. Örnek, hemen sesini kısalım.
As breathtaking as ever. The Temple of Zeus is waiting for you at the archaeological site of Aizanoi.
Sesini kıstım. Kaç saniyeymiş? Hemen görelim. on üç saniye. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hemen beş puanımızı aldık.
Don't miss it.
Geri geliyorum. Daha önceden açmadığımız videolardan bir tanesini atıyorum. Şanlıurfa'daki.
Hemen sesini kıstım. <clears throat> Bakın bu da on beş saniye. Genelde on dört on beş saniyelik videolar. Bakalım bunda da puanımızı alabilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi beş puanımızı da aldık. Bu videomuzu lütfen sona kadar izleyin. Size en sonda bir tane mükemmel bir yöntem söyleyeceğim. Buraya şimdi arama kısmımıza, arama kısmımıza şarkı yazarsanız, şarkı yazdık ve enterladık. Burada yine çok kısa süreli videolarımız var. Burada ses videolarımız var. İşte atıyorum Ç sesi şarkısı. Bakalım ne kadarmış süresi. Genelde genelde bir dakikalık falan oluyor. Evet. Bu da bir dakika on iki saniyelik. Vitaminin hazırladığı kısa videolar var. Bu da bitsin. Puanımızı alalım. Sonra en son bir tane daha yöntem göstereceğim. Ve onda da bayağı bir puan kazanacaksınız. Bunlar beşer puandı. Bakalım. Evet. Bu ses videoları genelde ilkokul öğrencileri için yapılmış. Harfleri öğretmek için ilkokul birinci sınıf çocukları için yapılmış videolar. Evet, bitmek üzere. Evet, buradan da beş puanımızı kazandık. Şimdi şuraya arama kısmına arama kısmına ne yazacaksınız? Şöyle göstereyim. Öykü sahnesi. Öykü sahnesi yazmanızı istiyorum. Buraya öykü sahnesi yazdınız ve enterladınız. Şu şekilde resimmiş gibi gözüken etkileşimler çıkacaktır. Herhangi bir tanesini seçelim. Bakalım. İnşallah daha önceden açmamışızdır bunu. Burada şöyle
Sen de bir hikaye oluşturmak ister misin? Bunun için
sesini kısalım. Sesini kıstık. Burada böyle resimler veriyor size ve açıklamasını yapıyor. Hikaye oluşturmak için size resimler veriyor. Buraya resimlerinizi dizebilirsiniz diyor. Ancak hepsini dizmenize gerek yok. Açıklama bittikten sonra mouse el şekline geliyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir tanesini tutup şu boşluğa çekip bıraktığınızda şuradaki kitapçık aktif hale geliyor. Ve bunu tıkladığınızda hikayeniz tamam ve buradan on puanınızı aldınız. Hemen çok kısa sürede. Bir tane daha seçelim.
Ne olsun? Atıyorum pilav. Bakalım.
Sen de bir hikaye oluşturmak ister misin?
Yine sesini hemen kıstık. Açıklama bitince zaten mouse'umuz el şekline gelecek. Onun için mouse'umu hareket ettiriyorum. Sesini duymadığım için. Evet. Tutup herhangi bir tanesini seçiyorum ve şu kitapçığa tıklayarak öykümü bitiriyorum. Gördüğünüz gibi bir on puan daha aldım. Yani buradan öykülerden onar puan kazanıyorsunuz. İnşallah faydalı olur. Bol bol puan alırsınız. Şimdiden iyi çalışmalar.